Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick Nodes nasıl kullanılır onu öğreteceğim size. Şimdi arkadaşlar bu Pro değil, normal Stick Nodes ve de internetsiz. Vallahi Stick Nodes Pro internetli mi internetsiz mi bilmiyorum ama bu internetsiz arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz tabi. Ee, bir saniye arkadaşlar, ben size dosyalardan e, kaydettiğim bir görüntüyü göstereyim. Hangisiydi, bu muydu? Buydu galiba. Bir saniye arkadaşlar. Galiba hiçbiri değil de. Arkadaşlar ben onu dosyaların arasında tutuyordum ama. Durun şu açılsın beş dakika. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önce bir tane stickman figürü veriyor. Ee, ben size şimdi dosyalardan açmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan dosyalara girelim. Ee, cihaz hafızası. Stick nodes yazacak orada. Stick nodes. Ee, şimdi biz galiba export yok. Hangi dosyaydı o? Heh. Arkadaşlar galiba ben o dosyayı silmişim, kusura bakmayın. Neyse, nasıl kullanılır onu öğretecektik. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer, bakın basılı tutuyorum. Bakın ekran çoğaltıyor. Şimdi arkadaşlar diyelim bir film yapmak istiyorsunuz. Ee, Stick Nodes, yani benim videomdan başka video izlerseniz tam anlayamazsınız. İzleyeceğiniz en güzel video bu video olacağından eminim. Şuradan elini kolunu hareket ettiriyorsunuz gördüğünüz gibi. İşte bacaktı, yani eklem bölgelerinden kafasını hareket ettirebiliyorsunuz şöyle. Arkadaşlar çok uzun bir video olmayacak ama efsane bir şekilde anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın iniyorum aşağı sağ bölgeden, Mobizen e, e, simgesinin olduğu taraftan. Diyelim e, şuraya bir e, içeri aktara basıp herhangi bir şey, mesela pistol. Pistol ne demek biliyorsunuz, tabanca demek. Şuradan pistol nodes, içeri aktar. Şurada stick figure ve pistol yazıyor. Arkadaşlar pistolu e, figür ekle. Pistol nedir ya? Neyse. Şuradan rengini mesela adam kırmızı, bunu da kırmızı yapalım veya mavi yapalım. Ee, bunu ne yapalım? Ne renk yapsak? Hadi pembe yapalım ya da sarı. Tamam, sarı olsun. Ee, bu şekilde figürün renklerini de bakın. Mesela ten rengi böyle de olabilir, böyle de. Şuradan geri alma yazan yerden geri alalım. Bu figürün rengi güzel mesela. Mesela buradan bir tane daha stick figür ekleyelim. Hop.
Ya da bunu kopyalayabilirsiniz. Kopya kopyalayabilirsiniz. Hop, yapıştırdım. İki tane oldu. Yapıştır düğmesine basınca iki tane. Şimdi bunların renklerini değiştirelim. Mesela alta gelin gelin gelin, hop. Parça rengi yeşil olsun. Şurası siyah olsun. Şurası işte mavi olsun. Çok karışık renkler. Neyse. Mesela pantolonu olsun. Şöyle, şöyle. Parça rengini kullan yerindeki tik işaretine gradyan kullanınca da hafif bir grimsi renk geliyor. <clears throat> Mesela bu renk güzel bence yani. Ee, şöyle şey yapalım. Şunu da siyah. Ee, gördüğünüz gibi böyle renk verebiliyoruz. Şimdi bunları nasıl oynatacağız diye sorarsanız şöyle. Şimdi şu kaldıralım ortadan. Nereden kaldırıyorduk? Heh, en üstten. Yazı yazabiliyorsunuz. Bu e, şey olmadığı için stick, e, neydi? Stick Nodes Pro olmadığı için ses ekleyemiyorsunuz. Sadece yazı yazabiliyorsunuz. Bakın. Şöyle mesela merhaba yazısını değiştirebilirsiniz şuradan. Mesela merhaba değil de e, evet, hayır, evet, hayır gibi figürleri konuşturalım mesela. Nasılsın? Ah, nasılsın? Nasılsın? Bakın şöyle ekleyelim. Nasılsın? Şimdi şuradaki ekran ekleme yerinden, bu arada hafızanız da gidiyor öyle. Ekledik. Şimdi hareket ettirelim. Nasılsın? Şöyle kolunu uzatsın, yaklaşsın buna doğru. Şöyle kolunu indirelim. Bu da kolunu şöyle şey yapsın. Onunla selamlaşır gibi. Sonra ee, ondan sonra böyle bu da gitsin yanına halay çekme şeklinde. Mesela şöyle kolunu atsın buna halay çeker gibi. Bu da kolunu ona atsın. Bu kolunu şöyle şey yapsın ona. Ee, bu da ona kolunu şey yapsın. Sonra devam. Ee, ondan sonra kollarını kaldırsınlar. Arkadaşlar şurası tam ekran yaptırıyor. Şu anda bastığım, sürekli basıyorum oraya. Mesela nasılsını silelim. Hadi arkadaşlar halay çekelim. Hadi arkadaşlar halay çekelim. Hadi arkadaşlar halay çekelim. Hepsi birazdan söylemiş gibi değil mi? Hepsinin üstüne getirelim bunu. Tam ekran. Sonra biraz daha. Sonra bu gelsin. Desin ki bunlara. <clears throat> Hmm, ne desin? İşte neyse görüşürüz. Yani görüşürüz desin. Görüş görüşürüz. Heh, görüşü görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürük. Görüşürüz. Demin nasıl ses çıkardın lan karışırık diye. Neyse. Ee, görüşürüz dedi bu şimdi. Şimdi arkadaşlar bu figürü çıkardığınızda tamamen çıkmış oluyor ekrandan. Bakın şu üstteki yedi yazan ekranda yok. Şimdi arkadaşlar şuradaki başlatma butonuna bastığımızda bakın hareket. Mesela şurada yaydırma var. Yaydırma şöyle bak. Hareketleri yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Durmadan tekrarlıyor. Veya şuradan hızını değiştirebilirsiniz. F P, F P S diye. Ee, şimdi görüşürüz dedi. Biraz daha uzun bir şey olsun. Mesela yedi yazıyor. on, on tane olsun mesela bundan on tane. Şimdi bunlar diyelim kavga gibi olsun. Şöyle bu buna yumruk atsın. Hop bir yumruk çaktı. Bu da şöyle şey yapsın, hasar almış gibi. Ah. Sonra ay şu yazıyı da kaldıralım bu arada. Hop yazı kalktı. Sonra bu gelsin buna bir tekme atsın. Hop şöyle bir tekme. Atsana oğlum tekmeyi. Sonra bu böyle olsun. Şöyle yamulsun. Karnını tutsun. Şimdi de böyle yaydıralım. Bakın kavga oldu şu anda. Hop. Neyse arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle de gerekmeyen şeyleri silip e, şey yapabilirsiniz. E, temizleyebilirsiniz. Stick Nodes böyle bir uygulama arkadaşlar. Yani ben şimdilik bu kadarını yaptım. Eminim ki siz daha güzelini yapacaksınızdır. Yani öğrenmeyenler için öğretiyorum. E, daha da bitmedi arkadaşlar. Şimdi bunun e, şuraya bastığımız zaman gradyan kullanalım mesela. Bakın ekran ekran resmi. Arka plan rengi olarak pembe, mavi, yeşil. Hadi yeşil olsun. Ben şimdi e, şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? Şey, e, neydi adı ya? Ha, arkadaşlar size ekran ayarlarını e, şey yapacağım. Ekran ayarlarını tanıtacağım. Arkadaşlar e, bu kareyi yaydırmayın dediğiniz zaman yaydırma hatırladınız mı böyle gerçek insan gibi hareket yaydırmamayı şey yapıyor. Sesleri sustur. Yani arkadaşlar Pro haricinde ses susturamıyoruz. Resim kullanmada galeriden resim seçiyorsunuz. Mesela yavaş çekim var. Yavaş çekim.
Ee, şuradan kareyi temizle. Bu kareyi full temizledim. Rengini de değiştirelim. Beyaz. Hiç kimse kalmasın karede. Ee, ekran resmini, pardon, ekran e, şey ya, arka plan rengini beyazı çevirelim. İsterseniz şöyle siyah da yapabilirsiniz. İsterseniz kapalı pembe, mor gibi. Hadi ekranı beyaz yapalım. Evet. Arkadaşlar, dilerim e, öğrenmişsinizdir. Aa, şuralar. Heh. Arkadaşlar bu kopla, kopyalama bu arada. Ekranı kopyalıyor. Şöyle. Heh. Silelim şunları da. Neyse arkadaşlar. İnşallah hepiniz öğrenmişsinizdir. Ee, bu videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Ve de şimdiye kadar izlediğiniz bütün bu Stick Nodes öğretici videoların en iyisi olduğundan eminim arkadaşlar. Hepin, e, hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı da unutmayın. Videoyu kapat kapatalım.